İnsan gerçekten ne kadar çalıştıktan sonra sanatçı olarak kabul edilir? Mesela hangi yaşta, neler yaptıktan sonra aynı şeyi mi geliştirmeli, farklı şeyler mi yapmalı? Bakalım. Bugün yılların sanatçısı Lal Batman'la beraberiz. Çok uzun yıllarını sanata vermiş olan Lal, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Lal, hakikaten kısa zamanda çok acayip, çok geniş şeyler yaptın. Kaç tane sergi açtın bilemiyorum. Bunların ne kadarı Türkiye'de, ne kadarı dışarıda, ne tür projeler var? Hakikaten takip edilir gibi değil. Sürekli bir şeyler deniyorsun, sürekli bir şeyler peşinde koşuyorsun. Biraz anlatır mısın?
Tabii. Ya aslında ben formasyonumu plastik sanatlar üzerinden yaptım. Yani bir sanatçı olarak aslında denemeyi, deney yapmayı, bu deneysel alanlarda dolaşmayı, o alanı biraz kurcalamayı seviyorum diyeyim. Son bir yıldır aslında sosyolog Ebru Yetişkin'le birlikte bir kolektif araştırma sürecindeydik. Aslında günümüz izleme, izlenilme kültürünün üzerine odaklandığımız ve bugün kendimizi nasıl ekspoze ettiğimizi araştırdığımız bir diyalogumuz oldu kendisiyle. Akabinde Anna Laudel Galeri'de 6 ay önce Ekspoze isimli bir sergimi açtım. Sonra odalar.
Odalar, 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 odalar.
Evet, yani tamamen işte merceklerin arkasından izleyip arkasındaki resimleri, yerleştirmeleri dikizlediğimiz, bugün kendimizi nasıl gördüğümüz ve kendimizi nasıl yansıttığımız ve burada sosyal medya ağlarının nedenle önemli olduğu ile ilgili bir sergiydi aslında. Daha sonrasında da Belgrad'da 19. yüzyıldan kalma bir opera tiyatro binasında ikincisini, bu araştırmanın ikinci çıktısı Antrakt'ı yaptım.
Peki bundan sonra yurt dışında bir şey var mı?
Evet, Mayıs ayında İspanya'da bir kişisel sergim olacak. Yine bu kolektif araştırmalara dayandığım, yine konsept üzerine çalıştığım, yeni işlerin olduğu, yeni üretimlerin olduğu bir kişisel sergim olacak.
Peki neyin peşinden gidiyorsun? Ne arıyorsun?
Ben aslında çok sezgisel hareket ediyorum bu yolculukta. Araştırmayı seviyorum, denemeyi seviyorum ve o deneysel alan bana bir özgürlük tanıyor. Dolayısıyla özgürlüğün peşinden gidiyorum diyebilirim.
Lal, o kadar fazla farklı iş yapıyorsun ki hangisi hangi dönem neresi ne oluyor bazen içinden çıkmakta zorlanıyorum. Ama bu kalabalık, çok insan, karmaşıklık ve içinde inanılmaz hikayelerin olanları tanıyorum. Burada ne oluyor? Çünkü her taraftan birileri geliyor, bütün şehirleri görüyorum.
Sanki bir kolaj gibi ama bir anda insan içinde zamanda yolculuk yapıyor. Bir taraftan bir minyatür mantığı içinde her bir şey aynı yerde. Ne oluyor, ne yapıyorsun? Bunu bize biraz anlatır.
Şöyle ki işin ismi Zoom Zoom Streisand Effect. Aslında 2003'te Barbra Streisand evinin adresini saklamak istiyor ama evinin adresi artık her yere saçılıyor. Akabinde Streisand Effect ortaya çıkıyor. Aslında bugün sansürlenen, gizlenen bilgilerin bir şekilde kendini ekspoze etmesi diyebiliriz.
Yani Streisand'ın ev adresini saklamaya çalışırken <laughs> herkese dağılması aslına bakarsan bundan sonra hiçbir şeyin saklanamayacağı anlamına mı geliyor?
Kesinlikle, kesinlikle. Ve kompozisyonda da aslında Venedik'ten başlayıp Berlin, Fransa, İtalya ve Sırbistan, Belgrad olmak üzere çeşitli binalar ve monümentlere şahitlik ediyoruz. Ve dediğim gibi çok ciddi bir kalabalıklık var. Ve aslında title'da da olduğu gibi zoom zoom. Bugün biz bir bilgiye zoomlayarak telefonlarımızdan çok rahat erişebiliyoruz ama bu geleneksel bir pratikle ürettiğim bir iş olduğu için buradaki o aslında gizlenen hikayeye ulaşmak için biraz daha yakına girip eseri yakından dikizlemek gerekiyor. Her bir noktasında ayrı bir hikayesi var.
Evet, bakmak seyretmek değil, resmen dikizlemek.
Dikizlemek gerekiyor. Ekspoze ediyor kendini resim ve dikizlemek gerekiyor. Çerçeve de şöyle aslında kompozisyonda çok fazla brutalist ve sosyalist yapılar hakim. Hem alüminyum olmasıyla birlikte o malzemenin soğukluğunu hissettirmek istiyorum. Hem de bu comic book'larda flash flash ortadaki o ana hikayenin ortaya çıkmasıyla birlikte form olarak çerçeveyi bu şekilde seçtim. Üstteki de o yıldızımız, o adres pini aslında bir kuzey yıldızı olarak kendini ekspoze etmekte teşvik ediyor bu şekilde.
Yani teşhir etmek de diyorsun.
Evet.
Peki bu kadar fazla şehrin olmasının sebebi?
Aslında Türkiye yok burada ve daha böyle farklı noktalardaki ülkeleri seçmek istedim. Çünkü biraz daha böyle uzaktan görmek, farklı dönemleri çarpıştırmak istedim kısacası. Yani Rönesans binalarıyla sosyalist ve brutalist yapıların aslında o dengesini, birlikteliğini görmek istediğim için hem tarihsel olarak hem güncel olarak böyle bir bağ kurma niyetindeydim.
Evet, bayağı detaylarda çünkü tarihler var, insanlar var. Senin o sürekli olarak birbiriyle yetişen, kakışan, etkileşen insanların var.
Evet. Evet.
İnsan bazen bakarken yorulabiliyor, sen yaparken yorulmuyorsun galiba.
Yani keyifli, keyif veriyor bana diyebilirim.
LalBatman genç bir sanatçı ama burada hiç genç sanatçı gibi iş çıkartmamış. O kadar farklı tekniklerle, farklı arayışlar içinde. Demek ki bundan sonrası çok fazla şeyi aramak peşinde koşmaktan geçiyor. Siz de kendinize bir yatırım yapın. Arayanların peşinden gidin. Siz de arayın. Bakalım neler bulacaksınız. Görüşmek üzere.